Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Bedrock'ta mod tanıtımı yapacağım. Bu benim ilk mod tanıtım videom. O yüzden videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. <clears throat> Hemen başlayalım. Allah. Şimdi arkadaşlar, bugünkü tanıtacağım modda gördüğünüz bu ineğe dönüşebilme. Sadece ineğe değil. Gördüğünüz tüm hayvanlara dönüşebiliriz. Tabi modun kapsadığı hayvanlara. Bunu yapmamız için ya hayvanı öldüreceğiz. Öldürdüm. Mesela ben burada bunu öldürdüm. Öyle artık. Bakın altta bir yazı yazdı. İneğin kilidi açıldı. Buradan eğiliyorum ve zıpladığım zaman böyle bir ekran geliyor. Burada öldürdüğüm hayvanlar bu şekilde gözükecek. Burada mesela ineği öldürdüm. Ben inek burada gördüğünüz gibi dönüştüm şu an ineğe. Böyle. Özelliklerini, yani canını alıyoruz gördüğünüz gibi. Bakın şurada canını alabiliyoruz. Hayvanın bazı özelliklerini de alabiliyoruz. Çok güzel bir mod. Bunu size tanıtmak istedim. Bence çok güzel bir mod. Bunda saklanmaç gelebilir bakın. Her neyse. Şöyle. Eğer ki ben uğraşmak istemiyorum, ne bileyim işte, öldürmekle uğraşmayacaksınız diyorsanız şöyle yaparsanız eğer ki arkadaşlar, bir dakika. Aha. Şu şekilde nerede? Function. Ne alaka kanka, iyi misin? Düzgünce yazıyorum ya. 10 yazınca 10. <clears throat> Bakın unlock şunu yazacaksınız arkadaşlar. Şurada bakın yazıyor. Unlock all morph mobs yazıyor. Onu yazacaksınız. Tabii ki de yazılarına dikkat edeceksiniz. Bakın alttan tire var, onları da yazacaksınız. Ben hemen yazayım. Bunu yazıp enterladığımız zaman şimdi <clears throat> Modun bize kapsadığı tüm yaratıklara dönüşebiliriz. Birazdan gelir. Bakın 33 level. 33 tane yaratık varmış. Hemen eğilip tekrardan zıplıyoruz. Burada gördüğünüz gibi lan ne oldu? Dur, ne alaka? Burada gördüğünüz gibi tüm hayvanlar var. Tüm yaratıklardan tut Warden'a kadar var. Tek tek hepsini deneyelim. <clears throat> Zombi ile başlayalım. Bu arada zombinin bebeğine de dönüşebiliyorsunuz. Öyle bir şey de var yani. Mesela ineğin de bebeğine dönüşebiliyorsunuz. Zombiye dönüştük mü? Ne oldu? Abi niye dönüşmedin, iyi misin? Tabii ki de <clears throat> yanıyoruz gündüz. Zombi olduğumuz için gündüzleri yanıyoruz. Şöyle bir tipimiz var. Yani hiç ayırt edilmiyor ve çok güzel bence mod. <clears throat> Hemen sonrakine geçelim. The Husk var. Bunda bebeğine dönüşebiliyoruz. Bebeklerine bakmayacağım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu gündüzleri yanmıyor neyse ki. Bu gündüzleri yanmıyor. O yüzden rahatça çıkabiliriz. Böyle. Şimdi sıradakine dönüşelim. Burada boğulmuşlar. Bir dakika, ne oldu? Böyle boğulmuşun da bebeği var. Yanıyorum, yanıyorum. Hayır. Öleceğim. Şöyle bir şey. Yanıyorum. Su var mı? Arkadaşlar boğulmuşun bir tane özelliği var. Bakın. Suda bana hem acele veriyor ve aşırı hızlıyım. Şu hızıma bakar mısınız? Burası nasıl bir su ya? Aşırı hızlıyım yani. Ve tabii ki de sudan sınırsız bir şekilde nefes alabiliyorum. Çok güzel boğulmuş. Hani burada bir boşluk varmış. Neyse, nereden çıkıyoruz? Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar zombi pigman'a dönüştüm. Yani çıkalım şuradan. Yani hani zombi pigmanlar bildiğiniz gibi elinde altın kılıç olur. Ve bize de bir tane altın kılıç veriyor gördüğünüz gibi. Çok güzel. Şöyle şöyle görünüyor. Gerçekten çok güzel bir mod ya. İndirme linkini unutmazsam koyarım açıklamaya. Oradan indirebilirsiniz.
<clears throat> Şimdi sıradaki başkasına dönüşelim. Bakalım. Ve işte favorim Enderman. Kalbimiz 20 kalp oluyor. Harika yani. Şöyle elimizde bir teleporter var ve tıkladığımız, dokunduğumuz yere ışınlanıyoruz. Dokunduğumuz bloğa. Yani atılabilir bir şey olsaymış nasıl olurmuş? Bence böyle daha güzel. Zaten Enderman atarak ışınlanmıyor bir şey. Ama bilmiyorum. Ama çok güzel yine. Bayağı hızlı ilerliyoruz. Arada bazen bug olabiliyor tabi. Tamam biraz lama çek. Hop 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 hop. Bayağı güzel. Aman lan niye canım gitti? Lan sen mi vurdun? Heh, ben Enderman'im, hayırdır. Bu arada bayağı sağlam vuruyor Enderman. Baksanıza. Ben kaç vuruşta öldürdüm. Lan elime blok alınca nasıl görünüyor? Ben bu bloğu nasıl kırdım lan? Dokunarak. Neyse. Oha, ben bunu bilmiyordum. Baksanıza blok böyle duruyormuş aldığımızda. Yani birazcık elimizin içine girmiş ama olsun. Ben bunu bilmiyordum bak. Baya güzelmiş ha. Niye ben eşya... Ha bu koyulan ha. Ama ben çim blok aldım yalnız. Her neyse işte böyle. Sıradaki hayvana geçelim. Yaratığa pardon. Bu da iskeletimiz, iskelet tabi yine yanıyor. Her zamanki gibi. Sönelim. Ya mod direkt bana yay veriyor ve yay sınırsız. Sınırsız atabiliyorum. Çok güzel. Bakar mısın? Hiç bitmiyor. Sıradan bildiğimiz iskelet görünüşü. Pek bir şey yok. Ama şöyle ok atabilmemiz ve sınırsız olması çok güzel yani. Şöyle atıyorum gidiyor bak. Sıradaki yaratığa bakalım. Stray aynı. Sadece yavaşlık oku atıyor. Ha bir de görünüşü böyle. Lan. Oku tutuşum biraz garip ama idare edin artık. <laughs> Stray'e dönüşmeyin yani. Buna dönüşmeyin. Bir dakika. İskelet aynı mı tutuyor? Ha tamam, iskelet düzgün tutuyormuş bari en azından.
Hoppa. Böyle Legolas olabilirsiniz. Harika. <clears throat> Arkadaşlar uzun bayağıdır video gelmiyordu. Bunu niye şimdi niye söyledim bilmiyorum. Çünkü uzun bayağıdır hastayım, o yüzden video gelmiyor. Bir de üstüne okullar açıldı biliyorsunuz. Benim de şimdi 8. sınıf olduğum için LGS var. O yüzden de siz video atamıyorum. Öyle arada sırada video atıyorum. Boş zamanlarım denk gelirse. Öyle. Wither iskeleti güzeldi. Taş kılıç veriyor falan. Wither etkisi veriyor. Creeper. Şimdi eğilip bir yere tıkladığımız zaman patlıyor. Abi çok güzel ya. Creeper da çok güzel. Ben Creeper'ı da çok sevdim. Bakın bir daha dönüşüyorum. İstediğin kadar patlatabilirsin yani. Hop, sınır yok. Öyle. Blaze. Şimdi Blaze'e dönüştüğümüz zaman tabii ki de uçabiliyoruz. Ne oldu? Heh. Bir dakika. Şöyle uçabiliyoruz ve ama yalnız sadece eğitici modda açarsınız uçabilirsiniz arkadaşlar. Ben eğitici modda açtım göstermek için. Şu an bakın game modda olduğum için uçabiliyorum hala game modda olmama rağmen. Üstüne üstlük ateş topu bile atabiliyorsunuz. Yalnız sanki birazcık hiç isabetli atmıyor ama o Blaze de böyle atıyor zaten yani. O bence baya güzel olmuş. Yani Blaze de isabetli atmıyor. İneği biliyorsunuz. Domuz aynı yani. Bunları göstermeme gerek yok herhalde arkadaşlar. Tavuğu gösteririm. Hatta bebek tavuk olalım. Bakın. Tavuğa dönüştüğümüz zaman arkadaşlar bir yerden atlarsak süzülebiliyoruz yani. Evet. Baya güzel bir özellik. Yani yüksekten düşerek asla ölmeyiz. Eğer tavuk olduysanız. Pu, pu, pu. Hop, harika. O suyun yanına gelmişiz. Şöyle başka hayvanımıza dönüşelim yine. Örümcek. Örümcek. Örümcek de bildiğimiz yani örümcek. Ama buralara tırmanıyor mu tam bilmiyorum. O yüzden gel beraber deneyelim arkadaşlar. Şöyle tırmanması lazım ama tırmanmıyoruz galiba. Yok, hayır. Tırmanmıyor.
Yani sadece modun tek eksik yönü bu. Şeylere tırmanamıyor örümcek. Ne bileyim işte duvara tırmanamıyor. Ama onun dışında baya güzel. Çok güzel. Şimdi yeni hayvana geçelim. Yaratık artık neyse. Iron Golem. 50 kalp oluyor kalbimiz. 50. Gerçekten saldırı gücümüz aşırı çok. Yani bir de suda boğulmuyoruz muydu? Ne oldu bilmiyorum tam. Dur bir dakika. Yani normalde Iron Golem biliyorsunuz suda boğulmuyor. Bakayım ben boğulabiliyor muyum? Gördüğünüz gibi boğulabiliyorum. Lan niye lan, çok saçma. Neyse. Bunu bilmiyordum. Bakın şimdi. Ya böyle vurduğunuz şeyler havaya uçuyor, uçuyor, gidiyor. Çok güzel. Bunda saklambaç gelir ha. Onu bir yere yazayım ben. Saklambaç modu gelir bunda. Çok güzel olur. Şöyle arkadaşlar bakın, mesela sıradan şeyleri göstermek istemiyorum. Köylü var. Mesela köylü, bebek köylü olabiliyorsunuz öyle yani. Kendimle takas olabiliyorum. Takas yapabiliyorum. Aşırı saçma. Bakın eğildiğim zaman takas yazıyor. Bakın gördünüz mü? Nereye gitti? Heh. Bakın buradan takas dediğim zaman kendimle takas yapıyorum. Yani kendi zümrütümü mü alıyorum artık? Kendime zümrüt mü veriyorum? Nasıl oluyorsa kendimle takas yapıyorum. Saçma. Garip yani. Onun dışında pek bir özelliği de yok yani. O yüzden hemen geçelim hızlıca. Buradan gelelim. Köpek aynı. Kedi. Kedi de aynı. Yarasa. Bir de gösterecek bir şey yok. Slime da yok. Kar golemi. Kar golemi olduğumuz zaman tabi buralarda ölüyoruz ve öldüm. Orası sıcak iklim olduğu için ölüyorum ve ben niye yine ölüyorum? Oha, nereye kar koydum? Oha. Bu ne lan, bu karlar niye havada? Ana, havaya kar koyuyorum lan. Oha, harika. İmkansız. İmkansız şeyi yaptım daha demin. Şu tarafa doğru gidelim. Bu yürüdüğümüz yerler kar oluyor. Bu da çok güzel. Kar golemi de çok güzel. Sana gel. Gel gel.
Ghast var. Arkadaşlar Ghast olduğumuz zaman tabii ki de eğer eğitici moddaysanız uçabilirsiniz. Ateş topu atıyorsunuz ve o değen yer patlıyor ve yanıyor. Yani Ghast böyle. Puh. Bakın. <clears throat> Yani. Tamam, bu kadardı. Başka bir şey yok. İn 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 in. Burada Vex'imiz var. Vex'in boyu tabii ki de bayağı küçük. Uçabiliyorsunuz. Her zamanki gibi şöyle. Uçabiliyorsunuz tek yine. Eğitici moddaysanız ve bir tane demir kılıç geliyor elinize. Böyle patır patır herkese vuruyorsunuz. Harika. <clears throat> Başka burada arı var. Sıradan sadece uçuyor. At da sıradan. Cadı var. Cadı olunca elinize bir iksir geliyor. Ama cadı olursanız iksiri kullanmanızı tercih etmiyorum. Çünkü iksiri birazcık garip tutuyor, yani kötü tutuyor. Normalde cadı biliyorsunuz ellerinin ortasında tutuyor. Anlaşılırsınız. Ve sürekli her iksir attığınızda rastgele bir iksir geliyor. Ve atma süreniz var iksirleri. İçmelik de gelebiliyor, atmalık da gelebiliyor. Bak, atmalık geldi yine. Yani böyle değişim böyle gösterebiliyor. Şimdi cadıydı. Aksolot suya girince hızlanıyor. Şöyle şalkır da var. Bakın. Şöyle bir dakika. Abi dur. Ya oğlum ne oluyor? Ne oluyor ben anlamadım. Normalde böyle olmaması gerek. Eğilmeyi bırakınca nedense böyle oluyor. Neyse, şalkır bozuk. Geç. Ya ama özellikleri bildiğimiz şalkırla aynı yani. Tilki bir şey yok. İşte Wither. Wither olunca bu kadar bir kalbiniz oluyor. Ondan sonra neden böyle parladığım hakkında bir bilgim yok. Neden parlıyorum lan ben? Neden dönüyorum? Böyle uçabiliyoruz. Ve körlük geliyor tabii bize. Wither olduğumuz için. Körlük geliyor. Şöyle şunlardan atabiliyoruz. Böyle Wither kafası var. Değdiği yeri patlatıyor. Boom. Böyle. Hasar da veriyor tabii ki de. Ama bize vermiyor. Çok güzel. Böyle yani.
Eley bir şey yok. Warden. Warden olduğumuzda bize Warden verdiği etkiden geliyor bize bakın. Ha, bir de ateş direnci var. Canımız bu kadar oluyor. Bir de elimizde sonic patlama var. Yani sonic patlama yapabiliyoruz. Da nasıl yapıldığını şu an tam bilmiyorum. Olsun ama bayağı sağlam vuruyoruz yani. İndirdi mi indiriyoruz yani. Bakın. Puh. Tek attım. Yani öyle siz düşünün. Heh, yani siz düşünün. Warden da şu şekilde. Öf. Yalnız elinizde bir şey tutunca görünüyor. Onları da yapsalar çok güzel olacak ama. Ben denerken atmıştım Sonic patlamayı ya. Nasıl atıyoruz? Nasıl atıyoruz? Ben atmıştım Sonic patlamayı ya. Biraz uğraştırıcı bir şey ya Sonic patlamayı atmak. Her neyse. Evet, yaratıklarımız bu kadardı ve gerçekten güzel bir mod. Kendime döneyim. Ben niye Alex'im neyse. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz yorum atıp kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. O zaman bay bay.